Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok takipçimizi arttıracağız arkadaşlar. Şu anda takipçi nokta hilesi on bir e, TikTok hesabımdayım. on beş bin takipçim var arkadaşlar. on beş bin yüz takipçim var arkadaşlar. Tam söyleyelim. E, on beş bin yüz takipçimi bugün arttırmayı planlıyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Açıklama kısmında linkini de bıraktığım medyasepetim nokta com'dayız arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten sizlerin de gidebileceğiniz medyasepetim nokta com'dayız. Tekrardan uyarısını yapayım arkadaşlar. Medyasepetim nokta com'a geldiğinizde arkadaşlar ufak bir bahsedeyim Medya Sepetim'den. Ee, YouTube, Instagram, TikTok, e, burada YouTube, Instagram, TikTok paketleri, e, diğer platformlar Twitter, Facebook, Twitch, Spotify, Google, e, bir de para kazan bölümü var. Para kazan bölümü için ayrı bir video çekeceğim. O nedenle bahsetmek istemiyorum. Şu anda para kazanabildiğiniz bir bölüm diyelim arkadaşlar. Şimdilik ee, burada YouTube, Instagram, TikTok mevcut arkadaşlar. Daha fazlası da mevcut. Bunlardan bahsettik. Yine hızlı bir şekilde e, sipariş oluşturabileceğiniz bir platform mevcut şu kısımda. E, WhatsApp var arkadaşlar. Sipariş sorgula var. Bunlardan bahsedeceğiz videonun sonlarına doğru. E, şimdilik arkadaşlar bu kadar bilgi yeter. Medya Sepetim hakkında işleyişten bahsetmiş olduk. E, bir de Medya Sepetim Google'a yazdığınızda arkadaşlar karşınıza bir işletme hesabı çıkar. E, bu işletme hesabını ben birazcık inceledim arkadaşlar. otuz Google yorumu var. Yorumlardan birazcık bahsetmek istiyorum. dört virgül dokuz yıldızı var arkadaşlar. Ee, şöyle bakıyorum, herkese tavsiye ederim. Aldığım takipçiler hemen eklendi. Emeği geçenlere teşekkürler. Ee, aldığım takipçiler eksiksiz gönderildi. Çok teşekkür ederim. Mükemmel bir işletme, takipçi istedim. Hemen anında yüklendi. beş yıldız az bile, en fazla yüz olması gerek falan filan demişler arkadaşlar. Yani e, Medya Sepetim hakkında olumlu yorumlar mevcut. Ben bunları gördüm. Denemek istedim. Kanıtlı bir videosu olsun istedim. E, tabii iyi anlamda ya da kötü anlamda. Ben şimdi takipçi alacağım. Gelmezse gelmediği kanıtlı, gelirse geldiği kanıtlı bir video olacak arkadaşlar. Medya Sepetimi sizlere tanıtmak istedim. Şu anda e, dediğim gibi e, TikTok takipçi satın alacağız arkadaşlar. Geldim e, TikTok takipçi kısmına yavaş yavaş girelim arkadaşlar. TikTok garantili gerçek takipçi e, paketleri bölümüne geldiğimizde arkadaşlar yüz, iki yüz elli, beş yüz, bin, e, bakıyorum on bine kadar mevcut arkadaşlar. Bugün e, ben bakıyorum beş yüz, bin, şöyle ortalardan bir şey alsak yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. yüz kadar az almayalım, on bin kadar da çok almayalım. bin alalım yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. E, şimdi TikTok takipçi hilesi hesabımıza doksan beş T L değerinde bin garantili takipçi alacağım arkadaşlar. Geldim. E, hemen şuradan e, link girmem gerekecek. Şurayı kopyalıyorum arkadaşlar. Kullanıcı adı veya link girebilirsiniz arkadaşlar. Ben kullanıcı adını tercih ettim. E, kişisel bilgilerimi hemen giriyorum. Bireysel seçebiliriz. Kupon kodu vesaire arkadaşlar şu anda yok. Kupon kodu e, ben vermeyi düşünüyorum. İnşallah yakın zamanda vereceğim arkadaşlar. Kupon kodu verdiğimde indirim alacaksınız. İnşallah böyle bir planım var. Referans kodu da arkadaşlar para kazan bölümüyle ilgili, e, onunla ilgili video çekeceğimden bahsetmiştim. Şimdi devam et diyebiliriz.
Paytr ödeme e, sistemi geldi arkadaşlar. Hemen buradan ödememi e, sağlıyorum arkadaşlar. İsim, soy isim vesaire, kart bilgisi vesaire gireceğim arkadaşlar. Burayı e, tabii ki blurlayacağım ama e, kesmek de istemiyorum. Bazı arkadaşlar işte e, çıkıyorsun vesaire diyor. Ödeme yapmıyorsun vesaire diyor. Buraları girmek istiyorum. O nedenle şimdi ödeme yap butonuna bastıktan sonra zaten ödeme yapacağım arkadaşlar ve gelip gelmediğini birlikte test edeceğiz sizlerle. Evet arkadaşlar, yeniden medyasepetim nokta com'dayız. medyasepetim nokta com'a e, alışveriş yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar geldiğinizde sipariş sorgula butonunu kullanabilir durumda oluyorsunuz arkadaşlar. Siparişinizi verdikten, ödeme yaptıktan sonra sizi bir ekrana atacak. Sipariş numarası verecek orada. E, sipariş numaranızı buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Sipariş sorgula butonuna tıklıyorsunuz ve siparişiniz sorgulanıyor. E, durumu belli oluyor arkadaşlar. Geldi mi gelmedi mi, e, şu anda ne durumda bunu öğrenebiliyorsunuz. Siparişinizi kısaca takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Son olarak sizlere bir öneri de tavsiyede bulunmak istiyorum arkadaşlar. E, medyasepetim nokta com'u kullanacaksınız şayet burada WhatsApp ikonu var arkadaşlar. WhatsApp ikonundan iletişime geçmenizi ben tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar WhatsApp'ta birebir e, biriyle konuştuğunuz için e, daha net e, iletişim kurabilirsiniz. Daha net e, alışveriş yapabilirsiniz. İndirim alabilirsiniz. Kupon kodu alabilirsiniz. Veya e, sitede bulunmayan ürünleri e, sizlere verebilirler. Yani sitede ürün, istediğiniz ürün yoktur. Siz şunu şunu alabilir miyim gibi bir şey dediğinizde kesinlikle e, size karşı çıkmayacaklardır. Tabi diyeceklerdir arkadaşlar. Bunun garantisini verebilirim. Çünkü ben daha önce konuşmuşluğum var arkadaşlar. İşte şöyle bir paket oluşturabilir miyim demişliğim var arkadaşlar. O nedenle e, WhatsApp'tan iletişimi kesinlikle tavsiye ediyorum. Tabii ki zorunda değilsiniz. Buradan gelip direkt satın alabilirsiniz ama ben tavsiye etmek istedim. Şimdi e, lafı uzatmadan arkadaşlar burada test etmemiz gerekecek. Takipçi hilesi on bir hesabımızdayız. bin takipçi almıştık. on beş bin yüz takipçimiz var. Sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. on altı bin üç yüz takipçimiz oldu arkadaşlar. bin iki yüz takipçi gönderildi şu anda. bin takipçi almıştık. on altı bin üç yüz takipçimiz geldi arkadaşlar. bin iki yüz takipçimiz geldi. iki yüz fazla takipçi geldi arkadaşlar. Tabi bu düşmelere karşı e, ne denir? Önlem denir arkadaşlar. E, düşmelere karşı bir önlem, iki yüz takipçi fazla. Ama e, düşme olmuyor genelde. Ben kullanıyorum dediğim gibi. Düşme olmuyor arkadaşlar. E, fazla gönderiliyorlar. Ama düştüğünde de e, bin takipçi almıştınız. bin iki yüz geldi. iki yüzü düştü. E, herhangi bir problem olmuyor. E, düşme dediğim gibi oluyorsa da telafi oluyor arkadaşlar. Gerçekten e, gerek e, işletme yorumlarıyla, gerek kanıtlı bugünkü videoyla arkadaşlar, gerekse müşteri memnuniyetiyle, gerekse WhatsApp e, iletişimle e, oldukça güvenilir gözüken bir web site arkadaşlar. E, platform olarak arttırmak istediğiniz, etkinliğinizi arttırmak istediğiniz herhangi bir sitede e, kullanmak istediğiniz e, takipçi arttırma sitesi varsa arkadaşlar Medya Sepetimi ben tavsiye edebilirim. Açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.